Ben daha buraya gelmeden önce gittim vergi dairesinde dünyanın vergisini ödedim. O vergileri hak ettiği yere getireceksin. Yandaşlarınıza peşkeş çekmeyeceksin. 7 tane hastane sahibine, şehir hastanelerinin binasını yapan 7 şirkete 111 milyar lira ödemişsin arkadaş sen. Emekliye verdiğin toplam o 4 bin liralık zam var ya, 16 binden 20 bine çıkarmak için. Sadece 69 milyar lira tutmuş. Milyonlarca insana 69 milyar lira veriyorsun. 7 tane hastane binası sahibine 111 milyar lira veriyorsun. Ondan sonra da gelip CHP'lileri siyasi şov yapmakla suçluyorsun. Yani söyleyecek çok şey var. Gerçekten çok da öfkeliyim yani. O bakanın o konuşmasını dinlerken gerçekten tüylerim diken diken oldu. Ya bu kadar, bu kadar da aklımızla alay etmeyin arkadaş. İşinize bakın, işinizi yapın. Siz de şov yapın, siz de popülist şov yapın. Madem öyle, verin emeklinin hakkını. Emekliye jest yapmıyorsunuz. Emekli hakkını jest istemiyor. Emekli hakkını istiyor. 20 bin lirayla geçin bakayım delikanlıysan ya. Geçin ya. Nefes alamazsın, aç kalırsın, aç. 20 bin lirayla bir ayın sonunu getirebilir misin? Neyse, Allah emeklilerimizin yardımcısı olsun. CHP'liler de bu eyleme devam etsin. Dün Bahçeli de destek verdi emeklilere. Onlar da lütfen sözlerinin arkasında dursunlar. MHP'liler de. Sözle olmuyor. İcraat lazım, pratik lazım. Ortak sizin ortağınız. Madem emeklilerin sefalet ücretiyle yaşamasını istemiyorsanız gereğini yapın. Ama ne oldu? Dün araştırma önergesi verdiler. MHP ve AK Parti'nin oylarıyla reddedildi.